Ya bunu bana ne söylüyorsunuz ya? Ben sporum abi hiçbir işe karışmamış.
Türk güreşçi, halk ozanı İsmet Atlı. Adana'nın Kozan ilçesine bağlı Çukurören köyünde 1931'de dünyaya geldi. İsmet adı İsmet İnönü'ye ithafen verilmişti. Babası koşu atı yetiştiren ve at yarışlarına meraklı bir kişi olduğundan ailesi Atlılar olarak anılmaktaydı. Şiirlerinde Atlı, İsmet veya sadece İsmet adını kullandı. Babası Pehlivan.
Annesi Afşar aşiretine mensup Safiye Hanım'dır. Anne baba bir, altı kardeşi, babasının ilk evliliğinden 4 üvey kardeşi vardır. İlkokul mezunu olan İsmet Atlı, köylerinde okul olmadığı için Hamamköy İlkokulu'nda okudu ve 1942 yılında mezun oldu. İlkokul yıllarındayken halk edebiyatıyla ve güreşle ilgilenmeye başladı. Atatürk'ün güreşe merakını öğrenince onun istediği gibi bir güreşçi olmayı amaç edindi. Babası Pehlivan Ali onu ileride milli güreşçi olması için teşvik etti. İlkokul yıllarındayken güreşine çıktı. Daha ilk yılında büyük bir varlık göstererek milli takıma alındı. Aynı yıl İskenderiye'de yapılan Akdeniz oyunlarında ilk defa ay yıldızlı mayoyu giydi ve serbest stil 79 kiloda şampiyon oldu. 1952'de piyade olarak İzmir'de askere alındı ve orada güreş antrenmanlarına katıldı. 6 ay sonra Yaşar Doğu'nun isteğiyle Ankara Muhafız Birliği'ne alındı. Milli güreş takımının üyesi olarak yarışmalara katılmaya devam etti. Askerdeyken Finlandiya ve Japonya'daki müsabakalara gönderildi. 1953 yılında Helsinki Olimpiyatlarında Greco-Romen stili 87 kiloda 5. 1953 yılında Napoli'de Greco-Romen stili 79 kiloda dünya 4.sü ve 1954 yılında Tokyo'da serbest stil 79 kiloda dünya ikincisi oldu. Birçok defa bölge ve Türkiye şampiyonlukları kazandı ve 10 yıl süreyle milli takımdaki yerini korudu. 1954 yılında dünya ikinciliğinin ardından 1960 yılında Roma Olimpiyatlarında serbest stil 87 kiloda dünya şampiyonluğunu kazandı. 1951'den 1964'e kadar süren güreş yaşamında milli mayoyu 62 defa giydi. Kendine has en iyi
Başkanım 3 dakika olduğu için durdurdum. Bilginiz olsun. Evet başkanım. Daha devamında çünkü çok uzuyor.
Evet.
Bilginiz olsun.
Evet değerli mensupları, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Biz daha önce yapılan ama çok uzun süre ara verilen Ahmet Atlı'yı, İsmet Atlı'yı alma günleri yapıyoruz. Her sene bunu gelenek hale getirdik. Kozan Belediyesi ile birlikte yapıyorduk. Şimdi Mustafa birlikte yapıyoruz. Mustafa Başkan bugün yok. Muhtemelen Bir önemli iş vardır. Burada Mustafa Dönmez, Türk Güreş Vakfı Adana Şube Başkanımız burada. Hüseyin Başçı, biz Seyhan'da birlikte çalıştık kardeşimizle. Geleneksel Güreş Federasyonu Hakem Komitesi Başkan Yardımcısı. Miktat Birer de hoş geldi. Geleneksel Güreşler Adana İl Temsilcisi. Şimdi İsmet Atlı gibi isimler gerçekten efsane isimler ve bunların adlarını sürekli gündemde tutmak ve onların unutulmamalarını sağlamak. Bunlar şerefle Türk bayrağını göndere çektiren isimler. Ve hani bir laf vardı eskiden, Türk gibi güçlü lafını söylettiren de isimler bunlar. Onun için bunların önünde saygıyla eğilmek, saygı duymak gerekiyor. Şöyle düşünün, bakın neler çıkmış bizim Çukurova'dan. İsmet Atlı, dünya ve olimpiyat şampiyonu. Mehmet Çelebi dünya üçüncüsü, Ayhan Taşkın olimpiyat üçüncüsü, Zanapalı Hanifi Türkiye Baş Pehlivanı, Hüseyin Atlı Türkiye Baş Pehlivanı. Şimdi burada bakın güreşte çok ciddi bir başarı elde etmiş, çok ciddi değerler çıkartmış Adana. Ama sadece güreşte değil, futbolda, yüzmede, başka başka dallarda ne yazık ki son yıllarda her şey gerilediği gibi sporcu üretmede de geriledi. Yani bu bir konjüktürdür, bir tesadüftür. Bence tamamen bu işin de bir sonucu. Şimdi günü her sene olduğu gibi saat 10'da Şehit Ardacan Kozan'da yapıyoruz. Tertip Komitesi Adana Büyükşehir Belediyesi, Kozan Belediyesi, Kozan Kaymakamlığı, Türkiye Geleneksel Güreş Federasyonu, Adana Vali Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü, Türk Güreş Vakfı Adana Şube Başkanlığı, bölgemizdeki en büyük ve önemli Karakucak güreşlerinden biri. Bu yıl 8.si organize edilen İsmet Atlı Karakucak güreşlerinde geçen yıl 700 güreşçi mücadele etmişti. Bu yıl 1000'e yakın bir güreşçi bekliyoruz. Toplam ödül 396 bin lira olacak bu yıl. Davetli kefiller 350 bin TL vereceğiz kafilelere. Sporcuların ücretsiz olarak tişört, çanta, havlu dağıtılacak ve konuklarımız olacak tabii federasyondan, oradan buradan.
Recep Kılıç, Mehmet Enceli, Ayhan Taşkın, Sabahattin Öztürk, Celal İnceler, Abuzer Davran, Ali Gökdoğan, Hüseyin Başçı, Hasan Basri Davran. Çok değerli basınımızı da bu önemli, bu Türkiye'nin gururuna, gurur gününe bekliyoruz değerli basında, değerli dostlar. Tekrar hoş geldiniz.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı, çok değerli basın mensupları, 8.si düzenlenecek olan İsmet Atlı Karakucak Güreşlerinin tanıtım toplantısına hoş geldiniz. 13 Ekim 2024 Pazar günü Kozan'da Şehit Ardacan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin bahçesinde hemen Kozan Stadyumu'nun yanında güzel bir hazırlık yapıldı. Çim sahası düzenlendi Büyükşehir Belediyesi tarafından. Büyükşehir Belediyesi ve Kozan Belediyesi birlikte gerçekleştirecek. O yüzden kendilerine hem Zeydan Karalar Başkanımıza hem Mustafa Atlı Başkanımıza Türk Güreşi adına teşekkürlerimizi sunuyoruz. Türk Güreş Vakfı Genel Başkanımız, Dünya Olimpiyat Şampiyonu Ahmet Ayık'ın da hem başkanlarımıza hem basın mensuplarına selam ve sevgileri var. Kendisi ve çok yakın arkadaşı olan merhum İsmet Atlı, Onursal Başkanımız, Türk Güreş Vakfı Adana Şubesi'nin Onursal Başkanı'nın adına düzenlenen bu güreşlerin devam ettirilmesinden dolayı memnuniyetlerini ifade etti. Türk Güreşi biliyorsunuz olimpiyat tarihinde Türkiye Cumhuriyeti'nin en çok madalya kazandığı lokomotif olan branşıdır. Toplam şu ana kadar Türkiye Cumhuriyeti olarak 112 madalya kazandık olimpiyatlarda. 1936 yılında Yaşar Erkan'la altın madalyasıyla başlayan serüven bugünümüze kadar, 2024'e kadar devam etti. Tabii istediğimiz çok sonuçları alamadık ama iki bronzla bu yıl kapattık. Bu 112 madalyanın 68 tanesi güreşte alınmıştır. Yani %50'den fazlası güreş branşında alınmıştır. Bunların 29 tanesi altın madalya, 18 tanesi gümüş madalya ve 21 tanesi de bronz madalya olarak Türkiye Cumhuriyeti tarihine, spor tarihine geçmiştir. Tabii 1936 yılında başlayan bu serüven genç Türkiye Cumhuriyeti'nin dünyada tanıtımı ile ilgili önemli bir kilometre taşı olmuş. Daha sonra 1948 yılında alınan 8 madalya, 1960'ta alınan yine 7 madalya ve günümüz 68'de Genel Başkanımızın Ahmet Ayık'ın ve Mahmut Atalay'ın 2 altın madalyası Ve bu ülkemizin tanıtımına çok büyük katkıda bulunmuştur. Ve Adana'mızdan da 1960 yılında Kozan'ın Çukurören köyünden çıkarak çok meşakkatli bir mücadeleyle 60 yılında Roma Olimpiyatlarında İsmet Atlı'nın şampiyon olması Adana'mız için de oldukça önemlidir. Çünkü Adana'mızın bir değeridir. Bu değerlerimizin tanıtılması gerekir. Ben bir kısa bir anekdot da anlatmak istiyorum. İsmet Atlı ile Yaşar Kemal 1950'li yıllarda burada Atatürk Parkı'nın önünde karşılaştıklarında şöyle bir sohbet ediyorlar. Yaşar Kemal diyor ki, İsmet diyor, ileride diyor sen diyor Türkiye'nin en büyük güreşçilerinden olacaksın, ben de en büyük yazarlarından olacağım diyor. Daha sonra 80'li yıllarda tekrar burada yine böyle bir güreş organizasyonu Seyhan Belediyesi tarafından yapılmıştı. O zaman karşılaştıklarında Yaşar Kemal diyor ki, İsmet diyor, az söylemişim diyor, sen dünyanın en iyi güreşçilerinden oldun, ben de dünyanın en iyi yazarlarından oldum diyor. Ve Devlet Üstün Hizmet Madalyası alan Adana'mızın iki değeridir. Kendilerini ikisini de rahmetle, saygıyla anmak istiyorum. Bu güreşlerimiz 3 kategoride olacak. Minikler, yıldızlar, büyükler olmak üzere teknik konularla ilgili arkadaşlarımız bilgilendirme yapabilir. Ben tekrar bu geleneksel güreşlerimizin devam ettirilmesi, İsmet Atlı adının yaşatılması, genç nesillere örnek olması bakımından oldukça faydalı olacaktır. Bu katkılarından dolayı başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeydan Karalar'a ve paydaş olan Kozan Belediye Başkanı ve aynı zamanda İsmet Atlı'nın yeğeni olan Mustafa Atlı'ya teşekkürlerimi sunuyorum. Sizlerin de bu hafta sonuna kadar bu organizasyonu duyuracağınızdan memnuniyetimi ifade ederek hepinize teşekkürler sunuyorum. Saygıyla hepinizi selamlıyorum.
Evet, değerli basın mensupları,
Başkanım, bir soru sorabilir miyim?
tabii ki.
Son derece Karakucak güreşleri yapılıyor diyorlardı. Son dönemlerde iptal oldu. Bilginiz var mı? Bu konuyla ilgili size ulaştı mı?
Yok, bize öyle bir talep gelmedi. Yani tabii ki orada da yapılıyor, Salbaş'ta da yapılıyor, Karahisar'da da yapılıyor.
Ama sürekli
Bunlar güzel gelenekler. Ama bunun şeyi farklı. Yani burada bu hem Karakucak güreşlerini yaşatmak, yeni yeni güreşçi yetiştirmeyi önünü açmak ama aynı zamanda demin de söyledim, şanlı Türk bayrağımızı göklere çeken İsmet Atlı'yı da anmak.
Amaç. Bu başka bir şey yani. Yoksa mesela Karahisarlı Karakucak güreşlerini biz birlikte yapalım istiyoruz belediyelerle ama uzun süredir bunu gerçekleştiremedik. Bu sene de öyle bir niyeti vardı belediye başkanının. Sonra vazgeçti. Bu bir ataspordur. Hepimizin değer vermesi gerekir, destek vermesi gerekir. Salbaşı yaptık mesela ama Tufanbeyli'de öyle bir şey olmadı. Evet. Şimdi bu İsmet Atlı bizim için şöyle önemli. Uzun süre durmuştu. Uzun süre durmuştu. Yani güreşin altın madalya alma noktasında ne kadar etkili ve şey olduğunu, oranı yüksek olduğunu söyledim başkan. Böyle efsane isimleri unutturmamak lazım. Yeniden başlatmış olmak ve yeniden başlatıp devam ettirmiş olmak bizim için önemli. Evet.
Sayın Başkanım, değerli basın mensupları, ben de ilk olarak biraz geciktim, özür dilerim herkesten.
Yok, o kadar sayılmaz yani. Çok geçse ceza keserdik zaten.
Türk güreşi bitti gelmez deniyor. Yeni şampiyonlar neredesiniz? Bizden öğrenenler bizi yeniyor. Yeni şampiyonlar neredesiniz? İsmet Atlı göğüs çaprazıyla olimpiyatlarda verdi velvele, yenmek istiyorsan kalk ile yeni şampiyonlar neredesiniz derken son olimpiyatlarda başkanım yeni şampiyonların ne kadar kıymetli olduğunu gördük. Biz güreşte değerli başkanım da anlattı ama 84-90 Cıvıs'ta bir en az madalya aldık. Orada bir de Aytaç, Turgut Aytaç madalya aldı. 92 madalyamız var. Bu olimpiyatlarda da beklediğimiz madalyalar olmadı. Bundan sonra bu gibi festivaller Türk güreşine, olimpiyatlara yansıyacaktır inşallah. Çünkü Kozan güreşinin olduğu hafta bütün güreş antrenman sayıları bu hafta festival olduğu hafta artıyor doğal olarak. Bu anlamda festivaller çok önemli. Yeni genç pehlivanlarımızın, çocuklarımızın yükseklik olması açısından. Ben fazla uzatmayayım, zaten de geç geldim. Sayın Başkanıma bir kez daha teşekkür ediyorum. Türk güreşine ve İsmet Atlı adına sahip çıktığı için güreşlerimiz hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, sağ ol. Evet, başka soru sormak isteyen var mı? Birer çay daha ısmarlayabilirim arkadaşlar. Normal güreşin önüne bir şey geçsin istemiyorum ama normalde sohbet edebiliriz yani.
Başkanım arkadaş Tufanbeyli güreşini
Yani epeydir bir araya gelmiyoruz ya.
arkadaş Tufanbeyli güreşini sordu da
Başkanım 20 çay bu
Yer çay kaldıramıyor.
Güzel.
Ben de kendim pişman değilim.
Ya illa paran dışarı mı gitsin?
Sudan gidiyor.
Milliyetçi ya eski kardeşim.
Sudan gidiyor başkan.
<laughs> Suda nereye gidiyor? He?
Herkes.
Türkiye'de kaldıktan sonra sorun yok. Kaçak çay yurt dışında.